Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere 27 Ocak tarihli maçlarla ilgili tahmin ve yorumlarımı aktaracağım. İlk maçımızsa Dünya Kupası 2022 elemelerinden elemeleri Asya, Lübnan, Güney Kore mücadelesi. Bu maçın ilk yarısında en az bir gol olur diye tahmin ediyorum. İlk yarı 0-5 üstü gol olur diye tahmin ediyorum. Kore tabii ki Lübnan'a göre oldukça güçlü bir ekip. Deplasmanda oynamasına rağmen son maçlarda ilk yarıdan skor buldu Birleşik Arap Emirlikleri ve Irak maçlarında. İran'la aralarında bir liderlik mücadelesi var. Bu yüzden kazanmak için çıkacağı bir maç. Lider olmak isteyecektir. İran'ın olası bir puan kaybetme durumunda 2 puan gerideler. Lübnan tabii çok güçlü değil eğer Kore ile kıyaslarsak. Tabii ilk Kore'nin evinde oynanan maçta kapandılar. İlk yarı 0-0 bitmişti. Kore kazanmayı bildi. Lübnan da playoff'lara atmak için aslında uğraşıyor. Bir Birleşik Arap Emirlikleri'nin arkasında hemen bir puan farkla mücadele ediyorlar ama Güney Kore ile aralarında ciddi bir güç farkı var. Bu yüzden Kore'nin ben ilk yarıdan skor bulup kazanacağını düşünüyorum ama taraf bahsi yapmıyorum. Öncelikli tercihim ilk yarı en az bir gol olur diye tahmin ediyorum. Bir sonraki maçımızsa Birleşik Arap Emirlikleri Suriye mücadelesi. Suriye zaten ligin dibine demir atmış durumda, sıkıntılı bir süreçleri var. Hiç galibiyet alamadılar. İki beraberlik var. Bunlardan birini Birleşik Arap Emirlikleri'nde 1-1 kaldılar. İlk yarıdan Birleşik Arap Emirlikleri gol bulmuştu. Onun dışında da Irak'la bir beraberlik var. Onun dışında üst sıralara oynayan takımların hepsinde mağlubiyet yaşadılar açıkçası. Kolay gol yiyebiliyorlar. Tabii ki ciddi bir güç farkı var. Birleşik Arap Emirlikleri tarafına baktığımızda ise hani ilk iki için şansı zor ama playoff'lar için şansı yüksek açıkçası. Hani Suriye gibi bir ekip karşısında puan kaybetmek istemeyeceklerdir şanslarını sürdürmek için. Çünkü bir puan farkla Lübnan var. 2 puan arkalarında da Irak var. Hepsinin neredeyse playoff şansı var. Birleşik Arap Emirlikleri de genelde oynadığı maçlarda gol atıyor. Tabii deplasmanda biraz daha atıyor. İç sahada biraz temkinli oynuyor. Ama Bence bu maçta Suriye karşısında iç saha avantajını iyi değerlendirip ilk yarıdan skor bulacaktır diye tahmin ediyorum. Bir diğer maçımız ve son maçımız da Belçika liginden bir mücadele. Kulüp Brugge Gillios mücadelesi. Belki doğru telaffuz edememiş olabilirim deplasman takımını. Kulüp Brugge her zaman gibi şampiyonluk yarışının içinde üst sıralarda olan takımlardan. Yalnız deplasman takımı bu sene çok iyi bir çıkış yaptı. Üst sıralarda şu an bulunuyor ve gol yollarında da çok etkililer açıkçası. Deplasmanda da uzun süredir yenilmiyorlar ve ilk yarıdan genelde skor buluyorlar. Tabii Kulüp Brugge'ü biraz ayrı tutmak lazım. Güçlü bir takım ama her iki takım da ofansif anlamda çok iyiler. Kulüp Brugge de içeride oynadığı neredeyse tüm maçlarda gol bulmuş durumda. Karşılıklı gol var seçeneği yüksek basıyor. Ama ben ilk yarıdan muhakkak bir skor bulacaklarını düşünüyorum. Bu maçın da ilk yarısında da en az bir gol olur diye tahmin ediyorum. Bugünlük tahminlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.